Muğla'da güzel bir köy vardı. Köy yemyeşil, huzurlu, dolu bir köydü. Adı da Kapıbağ Köyü'dü. Köyde mutlu mesut yaşarlardı ama bir tek köyün ninesi mutsuzdu. Her şeye çok çabuk sinirlenirdi. Ne zaman köyde bir eğlence olsa, biri onun misafir gelse nine bağırmaya başlardı. O kadar bağırır kızardı ki insanları üzer, kalbini kırardı. Bir zaman sonra nineye kimse uğramaz oldu. Bir gün yine ninenin kapısı çalındı. Gelen köye taşınan komşuydu. Kapıda mutlu, sevgi dolu, capcanlı gülüyordu. Heyecandan eli titriyordu. Nineyi duymuştu ama yine de umutluydu. Ona kötü davranmayacağından kapı açıldı ve nine,
Sen de kimsin? Ne geldin kapıma?
Yeni komşu, ben yeni komşunuzum.
Ee, ne yapayım? Yürü git. Kafama dedikleme.
Komşu, ama daha tanışmadık bile. Nine,
Gidin başımdan. Komşu falan istemiyorum. Kafamı dinlemek istiyorum.
Yeni komşu olanlara şaşırmış kalmıştı. Ne yapacağını bilemeden dondu kaldı. Nine kapıyı yüzüne kapamıştı. Arkadan gelen kadın, aman boş ver, o delinin huysuzun teki dedi. Yeni komşu, aa neler diyorsunuz siz, çok ayıp, demeyin öyle. Kadın, aman boş versene, huysuzun teki. O bize neler diyor. Yeni komşu, neden böyle davranıyor ki? Kadın, nereden bileyim, ona bağırır buna bağırır. Ben de anlamıyorum. Boş ver, sen bizimle komşuluk yap. Ona da aldırma. Yeni komşu, belki daha sonra sizinle takılırım. Şimdi araştırmam gereken konu var. Kadın, peki hoşça kal komşum deyip oradan uzaklaştı. Ertesi sabah çok erken bir saatte yeni komşunun kapısı hızla çalar. Kadın yatağından fırlar, üstündeki pijamaları ile koşup kapıyı açar. Nine,
Merhaba.
Yeni komşu, aa merhaba komşum, nasılsınız? Buyurun, bir şey mi istediniz? Nine,
Çok konuştun ya.
Bir sus. Yeni komşu şaşkın şaşkın yeniden sor. Ne istemiştin? Nine,
Hiçbir şey istemedim.
Yanlışlıkla çal bana der, eve gider. Kadın ne olduğunu anlayamaz. Kapıyı kapatır. Kahvaltı hazırlamaya gider. Bu olay bir süre böyle devam eder. En sonunda yeni komşu dayanamaz ve nineyi sorar. Neden kapımı çalıp kızıp kızıp gidiyorsunuz? Nine,
Sana ne? Ben gidiyorum deyip
gene eve gider. Yeni komşu ninenin bu durumundan hiç hoşnut değildi. Akşam olduğunda nine kapısını çalar. Nine yine söylene söylene kapıyı açar. Nine,
Yine mi sen? Ne geldin akşam akşam kapıma?
Yine komşu, sizin sıkıntınızı buldum. Nine,
Neymiş benim sıkıntım?
Yine komşu, sizin konuşacak, dertleşecek, eğlenecek kimseniz yok. Çok yalnızsınız. Tüm huysuzluğunuz bundan. Nine,
Anlamadım.
Yeni komşu gülümseyerek, yani yeni komşular yakılabilirsiniz. Nine,
Hiçbir şey anlamadım. Geç içeriye, öyle konuşalım.
İçeri geçerler. Kadın bütün bildiklerini Nine'ye anlatır. Nine komşuya inanmaz ve onu dışarıya atar. Komşu evine gider ve Nine'yi mutlu edecek şeyler düşünmeye başlar. Bütün köy halkını toplayıp Nine'nin huzurunun nedenini anlatır. Köy halkı Nine'nin yalnızlıktan böyle olduğunu öğrenince çok üzülürler. Hep birlikte kahvaltılık bir şeyler hazırlayıp yarın sabah Nine'nin evinin önünde toplanmaya karar verdiler. Yeni komşu, ay çok iyi fikir. Hemen ben de bir şeyler hazırlayayım. Niye? Börek yapayım. Yarın erkenden evin önüne geleyim. Akşam olduğunda köyde hummalı bir çalışma başlar. Kimi hamur işi, kimi yemek yapar. Hatta nine için yelek, patik hazırlayan bile olur. Saksıyla çiçeğini kapan sabın erkeninde kıyıya dayanır. Kapıyı çalarlar. Nine şaşkınlık içinde kapıyı açar. İnsanları kapısında görünce nine,
Niye geldiniz? Gidin buradan
diye bağırır ve kapıyı suratlarına kapatır. Yeni komşu, sabah kahvaltısına geldik. Ne oldu? Memnun olmadın mı yaptığımız sürprizimize? Nine,
Ben sürprizden hoşlanmam. İstemiyorum
der. Ama artık bağırmıyordu. Yeni komşu, sen bizi kovsan da biz gitmeyeceğiz. Bizi eve al da börekli soğumadan kahvaltımızı yapalım. Senin için o kadar hazırladık. Nine,
Bütün bunları benim için mi hazırladınız der.
Yumuşatmıştır. Kapıyı sonuna kadar açar. Komşular içeriye girerler. Yeni komşu ninenin elini öperler. Ve bundan sonra huysuzluk yapsan da biz senin yanında olacağız. Öyle tek başına izin yok der ve hep beraber kahvaltı yaparlar.